Hükümet inancından elini çek. Hükümet.
Bakın, bakın biz saygı duyuyoruz, siz de bize saygı durun.
Gelmişsiniz. En demokratik hakkınızı yapıyorsunuz.
Hayır, almıyoruz, almıyoruz.
Kapımıza gelen herkese bizim başımızın tacıdır. Lütfen.
Teşekkür ediyoruz.
Buyurun lütfen.
Almıyoruz. Teşekkür ederiz.
Sayın Başkan, çiçek almayacağız.
Hayır, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Lütfen.
Çok sağ olun. Çok teşekkür
Bakın
Bayrağı çekmiyorum, bayrak.
ederiz.
ben kurum başkanı olarak kapıma gelen herkesi baş tacı etmekle yükümlüyüm.
Çiçek almayacağız. Bu, bu eylem, bu eylem size yönelik, size yönelik, çalışanlara yönelik değildir.
Ekibim de öyle. O yüzden estağfurullah. Asla keza öyle bir düşüncemiz olmadı, olmayacak da.
Ee, biz niyetimizi anlatmak istiyoruz.
Benim sizlerden istirhamım, buyurun gelin, çayımız var, çorbamız var, tanış olalım.
Eyvallah, sağ olun.
Çok sağ olun.
Bizim kapımız herkese açık. Biz Pir Sultan'dan gelmeyiz.
Çok teşekkür ederiz.
Güller bizim kaderimiz ve gül uzatmak da bizim boynumuzun borcudur.
Eyvallah.
Sıkıntı gülde zaten.
Almıyoruz hocam, almıyoruz. Sağ olun.
Sıkıntı gülde
Sağ
Siz bize
zaten.
olun.
taş atın, biz gülden
Yok, biz taş
İlla ki,
yana düşeriz.
atmıyoruz.
illa ki
Biz.
Ali'den yana düşeriz.
o atılan gül bizi yaralar. Zaten sıkıntı burada.
Ali'den yana düşeriz. Biz sıkıntı değil.
Ha taşla gelmişsiniz, ha gülle gelmişsiniz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Gül sizi yaralamasın, gönülden gelendir bu. Baş tacısınız dediğim gibi bu kurum
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah.
hepinizin kurumu.
Biz e, basınla niyetimizi paylaşacağız Sayın Başkan.
Bu kurum sizin için. Hay hay, başım gözüm üstüne.
Sizinle ilgili bir durum değil, çalışanlarla ilgili bir durum değil.
Estağfurullah, asla şahsileştirmiyorum, asla.
Şahsileştirmiyoruz. Bir niyetimizi ifade edelim, düşüncemizi ifade edelim.
Asla. Ben de iyi niyetimle tekrardan söylüyorum.
Eyvallah.
Bir kurum başkanı olarak başımın tacısınız. Buyurun yukarıda misafir edelim, tanışalım.
Çok teşekkürler. Şu anda bir şu anda bir protesto eylemimiz var. Dolayısıyla hiç hoş olmaz.
Baş göz üstüne, en doğal hakkınız.
Eyvallah. Bu idama giderken atılan gül gibi bir şey oldu bu. Rica ediyorum bizi anlamaya çalışın.
Olayı bizim idamla değil, bizim huzurla, refahla işimiz var.
Rica ediyorum. Eyvallah.
Biz geldik sevi için.
Biz de onu istiyoruz. Biz de onu istiyoruz. Barış istiyoruz.
Dediğim gibi baş tacısınız.
Kardeşlik istiyoruz.
yirmi sekizinde de çalıştayımız var. Size özellikle davetiyeyi kendimle gönderdim.
Sayın Başkan, basın önünde tartışmayalım.
Beklerim.
Siz bir Alevi kurumu değilsiniz.
Yok, tartışma yok.
Alevi kurumu biziz. Zaten itirazımız da, itirazımız da buna zaten.
Vallahi ben dede kızıyım. Vallahi Pir Sultan'ın dedesinin kızıyım.
Ocağınıza, ocağınıza niyazımız var. Ocağınıza niyazımız var.
Baş göz üstüne.
Ama biz dönen dönsün, biz dönmeyiz yolumuzdan diye pirimizin huzuruna gidiyoruz.
Vallahi ben doğru yolumda doğduğumdan beri
Eyvallah. Size
Dolayısıyla
devam.
göre doğru, bize de
Baş göz
sizinle alakalı bir durum değil ki bu
göre doğru.
üstüne dediğim gibi.
protestodur. Dolayısıyla aslında bir Alevi kurumunun yerine kendinizi koymaya çalışıyorsunuz.
Buyurun tanış olalım.
Alevi kurumu değilsiniz.
Bu kurum destek hizmetleridir.
Turizm ve Kültür Bakanlığı'na bağlısınız.
Bir dakika lütfen.
O yüzden bizim
İstirham edeyim. Bu kurum bir destek hizmetidir. Müfredatına baktığınızı umut ediyorum. Bu kurum tadilat teşrifatlarla yükümlüdür.
basının önünde tartışmak doğru değil.
Yok, tartışmıyorum.
Yani hiç gerek yok. Çok teşekkür ederim.
Buyurun bırakın lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Az önce bizi çiçeklerle karşılamaya çalışanlar kendileri de ifade ettiler. Dede kızıyım, ben de Aleviyim, ben de pirin soyundan geliyorum dediler. Ama yazık, yazık. Dede kızı, pirin huzur, pirin soyundan gelen birisi Alevileri karşısına almaz. Tam tersine buralarda hizmeti kabul ederek bize aslında Hızır Paşa'nın Pir Sultan'a yaptığını, aslında aslında orada yine Ali Baba'nın Pirimiz idama giderken, herkes taş atıyorken onun da gül atmasıydı. Ve dolayısıyla bizi yaralayan dostun attığı güldür, düşmanın attığı taş değildir sevgili canlar. O nedenle bir kez daha buradan protesto ediyoruz ve yirmi sekizinde, yirmi sekiz Ağustos'ta yapmayı planladıkları toplantıya hiçbir Alevi kurumunun, hiçbir dedenin, hiçbir ananın, hiçbir babanın, hiçbir cemevi yönetiminin katılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bu ihaneti yapmayın, bunu yapmak yol düşkünlüğü anlamına geliyor diyoruz. Bizi burada takip ettiğiniz, dinlediğiniz için siz değerli basın emekçilerine teşekkür ediyorum sevgili canlar.
Devletin Alevisi olmayacağız.
Alevisi devletin
Devletin Alevisi olmayacağız.
Hükümet.